İnegöl Belediyesi'nin 6.sını düzenlediği İnegöl Kitap Günleri kapılarını ziyarete açtı. Kültür şöleni havasında geçen Kitap Günleri kapsamında yüzü aşkın yayınevi ve yazar kitapseverlerle buluşurken söyleşiler ve yazarların imza günleri de düzenlenecek. 9 günlük Kitap Günleri etkinliği düzenlenen törenle Mode Fuar alanında kapılarını ziyaretçilerine açtı. İmza günleri ve söyleşilerle yazarların vatandaşlarla buluşacağı etkinliğin açılışına İnegöl ve Bursa protokolü yoğun ilgi gösterdi.
Burada yaşayan insanların geleceğimizin teminatı gençlerimizin bilgiyle, kitapla, çağın getirdiği bilgi gereksinimleriyle donanımlı olmasını istiyoruz. Kitaplar bunun en önemli aracı.
Kitap severlerimizi yayın evi ve yazarlarımızla, kitaplarımızla buluşturmuş olacağız. Bu tür faaliyetleri ve etkinlikleri arttırmaya devam edeceğiz.
İnegöl Kitap Günleri etkinliğine ilçede eğitim gören 40 bin anaokulu, ilkokul ve ortaokul öğrencisi İnegöl Belediyesi'nin ücretsiz servisleriyle taşınacak.
Buraya geçen senelerde de gelmiştik zaten. Her sene olduğu gibi daha da geliştiriliyor burası ve güzelleşiyor.
Açıldığında sürekli olarak büyük bir heyecanla geliyorum buraya ve benim kitap okuma alışkanlığımı burada kazandım.
Çok mutluyuz İnegöl'ümüz için böyle bir kitap fuarı olduğundan dolayı. Hem çocuklarımız faydalanıyor hem biz faydalanıyoruz.